Merhaba, ee, ben Doktor Soner, Soner Merhaba, ben Doktor Soner Tezcan. Bugün kırmızı koltuğun, tam kırmızı olmasa da konuğu benim. Plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. Ee, bugün hep beraber arkadaşlarımın hazırladıkları sorularla birlikte e, yanıtlamaya çalışacağım.
Three, two.
Terzi kendi söküğünü dikemezmiş. Sizin estetik operasyonunuz var mı? Var. Ee, ben burun ameliyatı oldum zamanında. Kendi söküğümü dikmedim tabii. Ama tabii ki nefes problemi vardı, o yüzden oldum. Estetik, <laughs> estetik değildi amacım. Öyle bir ameliyatım var. Burun ameliyatı olmuşluğum var. Ee, çok memnunum. Nefes iyi alabiliyorum. En önemli şey de zaten buydu. Herkese göstermem gerekiyor mu? Yanlış falan yap, yanlış soru okumayın, kafanızdan okuyorsunuz falan demeyin diye. Zengin ve çirkin olmak mı yoksa fakir ve güzel olmak mı? Zengin ve güzel olmayı tercih ederim. Daha doğrusu yakışıklı olmayı tercih ederim. Fakirlik, zenginlik bunlar hepsi geçici.
Para olduktan sonra estetik de
Çok politik oldu biraz.
Para olduktan sonra da... <laughs> tamam, tamam kendim oluyorum. Ee, <laughs> e, para olduktan sonra evet, güzel olmak. Bakımlı olmak çok daha kolay. Ama herkes bende, bence kendi içinde zaten güzel. Herkes kendi doğal güzelliğini korumalı. O yüzden bakımlı olabilmek için çok ciddi paralar harcamanıza da gerek yok bence. Yüzünüzde değiştirmek istediğiniz bir yer olsaydı bu neresi olurdu? Yüzümde değiştirmek istediğim bir yer olsaydı... Ya açıkçası çok memnunum halimden ama... <laughs> herhalde saçım olurdu diye düşünüyorum. O da çok baskıya <laughs> uğruyorum çevreden, o yüzden şu anda. Saçını ekelim, saçını ekelim, saçını ekelim diyenler var. Vallahi ben böyle iyiyim. Ee, saçı taramamak, saçı kurutmamak, bunlar çok ciddi derecede e, insanın hayatını kolaylaştıran şeyler. O yüzden yüzümde değiştirmek istediğim bir yer olsaydı saçım olurdu. Ee, ama herkese, herkes kendi haliyle, kendi mutlu olduğu haliyle olsun derim ben ilk önce. Bunlar çok zor sorular değil bu arada.
Perfect.
Yes, excellent.
Bana öyle geldi. Karşınızdaki insanın yüzüne bakınca şurası şöyle olsa daha iyi oluyor dediğiniz oluyor mu? En çok nelere dikkat ediyorsunuz? Kesinlikle bu bir meslek hastalığı bir defa. Deformasyon yaşıyoruz. Mesleki bir deformasyon. Karşımızdaki insanın yüzüne bakınca şurası şöyle olsa iyi olur dediğim oluyor. E, iş daha farklı noktalara kaymasın yeter ki. <laughs> Sadece yüze bakınca sorun olmuyor. Ama <laughs> vücudun değişik yerlerine baktığınızda garip karşılanabiliyorsunuz. Ama karşınızdaki bir plastik cerrahsa lütfen bunlara takılmayın. Tamamen mesleki deformasyon. Başka hiçbir niyetimiz yok. Sadece dikkatimizi çeken şeylere bakıyoruz. Bir estetik operasyon olsanız hangi estetik operasyon olurdunuz? Eğer küçük bir işlem olsaydım kesinlikle botoks olurdum. Çok güzel bir şey. Bir estetik ameliyat olsaydım daha önce hiç düşünmedim ama Herhalde rinoplasti olurdum. Ee, çünkü bir anda her şeyi değiştirmek, değiştirebilmek çok güzel. Yüzün tam ortasında herkesin dikkatini çekebilecek bir yerde bir anda değişince bütün her şey değişiyor. Zaten estetik bulmacalardan da bunu biliyoruz diye düşünüyorum. Değil mi? <laughs> Gün içerisinde en çok kullandığım kelime nokta nokta noktadır. Şey değil herhalde <laughs> diyeceğim. Şey değili çok kullanıyormuşum, bu ara öyle söyleniyor. Şey değil ne değil. İşte o her yere giden bir kelime olduğu için şeyi çok kullanıyor olabilirim. Onun haricinde ı'yı çok kullanıyorum. <laughs> Biraz önce yaptığım gibi ı şeklinde devam eden boşluklar yaratıyorum kendime, düşünme payı. Biraz karıştırayım ya, bunlar beklediğimden, beklediğim
Sorular altta kalmış.
Sorular kolay mı geldi?
kadar zor gelmedi. Altta da herhalde sonradan sakladınız. Su mu şalgam mı? Oo, ikisi de değil. <laughs> İkisi de değil.
Soda mı hocam?
Soda da değil. Şöyle yanında herhangi bir şey değil. E, ayran biliyorsunuz suyla. Bir de çok güzel bir laf vardır. Ben onu çok severim. Milli içeceğimiz sudur. Bazen bayram olur, yoğurt koyunca ayran olur diyorum. <laughs> Estetik cerrah olmasaydınız ne olmak isterdiniz? Eğer bunu geçmişe yönelik bir şey soracak olursak kesinlikle matematik öğretmeni olmayı çok istemiştim. Olmadı diyeyim. Hani memnun muyum hayatımdan? Çok şükür çok memnunum. Daha böyle uçuk bir cevap vermem ya da ne bileyim kafamdaki e, daha mutlu olacağımı düşündüğüm bir hayalimi soruyorsanız eğer, o zaman kesinlikle her çocuk gibi bir bakkal dükkanım olsun isterdim. Bakkal olmak isterdim. Bol bol çikolata, bol bol yiyecek. Bence en güzeli o. Heykeltıraş olsaydınız kimin heykelini yapmak isterdiniz? Zor soru. Bugüne kadar bütün düşüncelerine saygı duyduğum ve kesinlikle yolunda gitmeye çalıştığım Kemal Atatürk'ünkini yapmak isterdim. Bambaşka bir şey çıkarmak istersem aileminkini. Bir selfie pozumuzu yapmak benim için çok çok daha güzel olurdu. Her ameliyat öncesi yaptığınız bir ritüeliniz var mı? E, mesleki anlamda aslında her ameliyat öncesi yaptığım ritüel bir bir defa kafa, kafamda onu bir yaşamak, doğru planlamadığınız bir ameliyat zaten doğru gitmeyecektir. O yüzden planlamasını her zaman yaparım. Onun haricinde yaptığım ritüellerden bir tanesi hastaya istek şarkı soruyorum ben. <laughs> Spanca yazmasını istiyorum falan diyormuşum. Yo, e, hastanın keyifle uyuması benim için de çok önemli. Dolayısıyla müziksiz bir ameliyathaneyi düşünemiyorum. Hastaya da istek parça istediğim oluyor. Çalıyoruz. Reklam olmadı inşallah. Ezhel mi, Norm Ender mi? Kesinlikle Ezhel. Çünkü Norm Ender'i tanımıyorum. <laughs> Ama Ezhel'i de çok beğenerek dinliyorum, o ayrı mesele. Daha önce hiç herhangi birini öldürmeyi aklınızdan geçirdiniz mi?
Evet.
Tabii ki. Yani hepimizin olduğu gibi hayatımızda yani şu insan karşımda olmasa dediğiniz çok zaman yaşıyoruz. Bu özel hayatım için geçerli. Mesleki hayatımda, profesyonel hayatımda bizim işimiz tam tersi hayat kurtarmak. İçimdeki ses ne diyor? Yeterli mi? <laughs> İçimdeki ses bol bol gez diyor. Bol bol yaşa diyor. Onun haricinde bir şey demiyor. Bugüne kadar karşılaştığım en ilginç istek neydi? Tamam, isim ve yer vermeyeceğim. Anlatıyorum. Çok güzel bir şey bu. Bir gün oturuyorum, poliklinik yapıyorum. Bir hasta geldi. Buyurun dedim, neden şikayetçisiniz? Dedi ki hocam ben yüzümdeki benden şikayetçiyim. Şöyle yaklaştım, baktım, inceledim. Tamam dedim, alınabilir. Dedi ki yok hocam, alınmasını istemiyorum. Bunu alıp buraya koyabilir misiniz dedi. Şöyle durdum. Şöyle yaslandım sonra. Ciddi misiniz dedim. Ciddiyim dedi. <laughs> Yani çok garip bir şekilde ciddiyim dedi bana. Sonra sorguladığımda psikiyatriye gitmesi <laughs> gerektiğini fark ettim hastanın. Ve psikiyatriye yönlendirdim. Bir hastam olmuştu. Bu bence benim hayatımdaki en ilginç istekti. Neler neler. Daha neler neler. Siz en ilgincini sordunuz, o yüzden bunu anlattım.
iPhone'un kamerası çeviriyor aslında.
<laughs> Kulaklarımızı Japon yapıştırıcısıyla yapıştırırsak estetiğe gerek kalmaz mı? Bunu yapan, deneyen, yanlış hatırlamıyorsam magazinsel insanlar oldu.
Evet.
Geçici olarak estetik bir görünüme sahip olunabilir tabii ki. Ama kulakların sadece arkaya yapışması değil, bu işin altında bir sürü teknik var. Lütfen evde denemeyiniz. <laughs> Fakat bizim yapmamız gereken şeyler çok. Ufak tefek bir şey değil. Sadece kulağın arkaya alınması, kafatasına yaklaştırılması değil olay. Sadece küçük bir ipin takılması değil. Dolayısıyla Japon yapıştırıcısını kesinlikle önermiyorum. Pirit daha güzel. Siz olsaydınız üç yüz mü dört yüz mü tercih ederdiniz? Ee, bakayım. Bana dört yüz gider. <laughs> Göğüs kafesinin çapı çok önemli. Ben hastalarıma hep anlatıyorum. Bu arada arkadaşlarımızın söylediği şey meme protezi. Onu da alttan vermiş olalım. Ee, ama herkesin göğüs kafesine göre takılmalı. Örnek gösterdiğim ünlü kim? Bunun gibi olmak istiyorum. Kesin vardır. Hiç düşünmedim. Yine hazırlıksız yakalandım. Şık yok mu?
Yok.
Ama biz Ö S S çocuğuyuz yani. <laughs> Hep şıkla alıştık. İsim veriyoruz, reklam olmuyor. Ee, çok düşündüm. Daha çok Türk düşünüyorum diye düşünüyorum. Yabancıları zaten hani özel hayatlarına çok hakim de zaten değilim. Bilmiyorum ya, çok çocukluktan kalmış bir şey olabilir. Mehmet Aslantuğ diyorum.
Hmm.
Evet.
elli piranayla dolu bir havuz mu? Yoksa bir köpek balığının olduğu deniz mi? Kesinlikle ve kesinlikle bir köpek balığının olduğu deniz. Bir şekilde kandırırız diye düşünüyorum. Tek, şimdi elli tanesini kandırmak çok zor. Seda Sayan'ın hemşerisi olduğunuz için nasıl hissediyorsunuz? Valla çok memnunum. Kendisine buradan <laughs> sesleniyorum. Demek istemiyorum. Benim branşımda öne çıkan birisinin olması ayrıca benim için güzel. Nasıl buluyorum? Ee, bence kesinlikle değişimi çok iyi. Sadece belli noktalarda e, yani özellikle yüz mimiklerini bozacak derecede bazı fazlalıklar var. Buradan sesleniyorum. Lütfen birazcık daha, <laughs> biraz daha azaltalım.
Botoksu azaltalım.
Karıştırıyorum ha yine.
Ama sonlar yaklaşıyor, heyecanlı mısın?
Sonlara da yaklaşıyorum. Heyecan bastı. Manisa yaprağı mı? Tokat yaprağı mı? Tabii ki biz başkasını görmediğimiz için <laughs> Tokat yaprağı. Tokat yaprağını da ayrıca yani şimdi kime sorsanız Tokatlı olmak gerekmez. Tokat yaprağı der. Diğerleri konusunda çok bir tecrübem de yok yani Manisa yaprağı. Artı ben hiç sarma yapmadım ki. Bir eşya olsaydınız ne olurdunuz? Ya çok dip soru bunlar ya. Hemen aklıma bir dijital neyse bir şey geldi. Böyle kulaklık diyesim geldi. Ama Bluetooth. Ya ben sorduğunuz her şeyde bir anlam aramaya <laughs> arıyorum. Bula, e, bulamıyorsam kusura bakmayın. Pide mi lahmacun mu?
Bunu yazan arkadaşımız biraz açtı.
Evet, fark ettim. Lahmacun. Ve de Antep lahmacunu. Asla vazgeçmem dediğim şey nokta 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 noktadır. Ya çok zor sorular ama ya. Şimdi ne desem öbürküsü <laughs> alınacak. O yüzden kişilerden bahsetmeyerek bunu algılıyorum. Alıyorum. Asla vazgeçmem dediğim şey ve aslında eşya olarak, aa biraz önceki soruyu bile değiştirebiliriz aslında. Eşya olarak da en değer verdiğim şey kalem. Bence bir insan kalem olabilse keşke. Karpuz mu kavun mu?
<laughs> Bunun altında bir şey arayabiliriz.
Evet, fark ettim onu. Karpuz mu kavun mu? Kesinlikle kavun. Ama karpuzun da yakıştığı yerler var. <laughs> Bu sorunun cevabı kavun ama karpuz da kesinlikle yakışır diye düşünüyorum. Yerler, vücudumuzda değişik yerler ya da kişiler olabilir. Yeni sorumuz gelsin. Ünlü isimler estetik yaptırdığını neden kabul etmiyor? Valla ünlü isimler estetik yaptığını kabul etmiyor. Son zamanlarda böyle bir durum var kesinlikle. Doğal olarak ben iyiyim mi imajını yaratmak istiyorlar diye düşünüyorum. Ee, kabul edenler de var. Sadece küçük işlemleri estetik işlemden saymayanlar da var. Dolayısıyla ünlü isimler estetik yaptırdığını kabul etmeli mi? Bence kabul etmeli. Ufak ve doğal görüntüler her zaman çok daha kabul edilebilir bir şey bir defa. Zaten fazlaysa sizin kabul edip etmemenize gerek yok, anlaşılıyor. Bitti. Burada olmaktan kesinlikle çok memnun oldum. En sevdiğim şey kendi halimle herkesin karşısında olabilmek. Kendi halimden başka bir halle e, karşısında olmak istemiyorum. Olsam da kabul ediyorum. <laughs> Herkese de yine bol güzellikler içinde oldukları ve doğal halleriyle hep birlikte hayatı paylaştıkları günler diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yapabildim mi bilmiyorum. Biraz terledim.